Herkese merhaba, ben Doğukan. Bu videoda S23 ile F6 Pro'yu kıyaslayacağız. Her iki telefon da benzer fiyat aralığında ve neredeyse aynı işlemciye sahip. İkisinin de birbirlerine kurdukları üstünlükler olduğu için bu videonun arada kalanlar için faydalı olacağını düşünüyorum. Her iki telefonda birbirine karşı üstün olduğu noktalar var. Bundan dolayı tek bir kazanan yok. Ancak bir tık daha baskın olan bir taraf var. Videoda bunu sebepleriyle göstereceğim. Yani hangi koşullarda hangi telefon almanız daha mantıklı, bunlardan bahsedeceğim. Size ricam videodan sonra aynı soruları tekrar sormayın. Örneğin iki telefon kıyaslamasında bu soruların cevabını videonun sonunda vermeme rağmen yorumlarda tekrar tekrar aynı soruları soruyorlar. Zaten o yorum yazanların videoyu izlerlerse cevaplarını alacaklardır diye düşünüyorum. Vakti olmayanlar için videoları bölüm bölüm ayırdım. İhtiyacınız olan yerleri izleyip cevaplarınızı alabilirsiniz. Bu söylediklerim belki size biraz garip gelebilir ama o kadar çok aynı soru oluyor ki hepsine de kopyala yapıştır cevap vermek istemiyorum. Hepsine tek tek ayrıntılı yazarsam bu sefer fazla vaktimi alıyor. Videoyu izledikten sonra soru sormanızı tavsiye ederim. Şimdi karşılaştırmaya geçebiliriz. Kutu içeriğiyle başlayalım. F6 Pro'nun kutusundan adaptör, kılıf ve ekrana uygulanmış bir koruyucu çıkıyor. Bunları maalesef S23 tarafında göremiyoruz. Tasarım ve malzeme kalitesine geldiğimizde her ikisi de oldukça kaliteli malzeme yapısı sunabiliyor. Poco'nun bu kaliteli ürün sunması beni biraz şaşırttı. Umarım böyle kaliteli ürünler sunmaya devam ederler. Samsung ise S22'den beri kaliteli ürün sunabiliyor. S serilerinde sadece S21 tarafında kötü malzeme sunmuşlardı. O telefonun arkası plastikti. Her neyse, S23 ile F6 Pro malzeme kaliteleri oldukça yakın ve kaliteli. Ben F6 Pro'nun arka kapak tasarımını daha çok beğendim. Böyle farklı desenler sunmaları hoş olmuş. Kamera bölümü ise bir o kadar kötü duruyor bence. Bu kadar büyük bir kamera bölümüne gerek yok. Zaten bu telefon kamerasıyla da ön plana çıkmıyor. Niye kamera adasını bu kadar ön plana çıkarmışlar anlamadım. Tabi bunlar kişisel, siz o kamera tasarımını beğeniyor olabilirsiniz. Ben S23'ün kamera tasarımını daha çok beğeniyorum. Yan taraflarında ise S23 oval ve parlak bir alüminyum tercih ederken F6 Pro'da ise düz ve mat bir alüminyum tercih edilmiş. Kılıflı kullanacağı için belki çok sorun olmayacaktır. Ancak ben düz ve metal tasarım daha çok beğeniyorum. Tasarım ve malzeme kaliteleri bu şekildeydi. Her ikisine de iyi diyebiliriz. Buradan ekran tarafına geçelim. Aralarında bazı önemli farklar bulunuyor. Bunların başında ilk dikkatimizi çeken şey ekran boyutu. S23 6.1 inçlik tek elle kullanıma daha müsait bir telefonken F6 Pro'nun ise tek elle kullanımı oldukça zor. Ancak medya tüketirken ve oyun oynarken daha iyi bir ekran deneyimi sunabiliyor. S23'ün 6.1 inç olan ekranı bazı noktalarda avantaj sağlasa da bazen keşke bir tık daha büyük olsaymış dediğim oldu. F6 Pro ise tek elle çok kullanamıyorum ama oyun oynarken veya medya tüketirken çok çok iyi. Ayrıca ekran çözünürlükleri de farklı. Buna bağlı olarak inç başına düşen piksel sayısı da değişiyor. F6 Pro'da 1440p ekran bulunurken, yani eski tabirle 2K ekran bulunurken S23'te ise 1080p ekran bulunuyor. Yani Full HD. F6 Pro'nun ekran boyutu daha büyük olmasına rağmen çözünürlüğünden kaynaklı inç başına düşen piksel sayısı daha fazla. Yani S23'e kıyasla daha keskin görüntüler elde edebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra F6 Pro'da Dolby Vision'da bulunuyor. HDR bir içerik tüketildiğinde ekran gerçekten kaliteli duruyor. S23'ün ekranı kötü değil ama F6 Pro'nun sadece bir tık gerisinde kalıyor. S23'te ise maksimum olarak HDR10 Plus destekleniyor. Dolby Vision yok. Dolby Vision'ın farkını anlamak için Dolby Vision destekli bir video izlemeniz gerekiyor. Bende 4K Blu-ray Dolby Vision destekli bir film var. Onunla test ettiğim zaman F6 Pro daha iyiydi. F6 Pro'nun renk derinliği 12 bit, S23'ün ise 8 bit. Peki bu ne anlama geliyor? F6 Pro teorik olarak 68 milyar renk gösterebilirken S23 ise maksimum 16 milyon renk gösterebiliyor. Birisi milyar, diğeri milyon.
Bu büyük fark aslında sadece renk geçişlerinin daha yumuşak olmasını sağlıyor. Genelde gökyüzü fotoğrafları çektiğiniz zaman yukarıda hareler görebilirsiniz. Bu ekranın amacı ise oradaki renkleri doldurabilmek ve daha yumuşak bir geçiş sağlayabilmek. Yani daha canlı renk gösteriyor anlamına gelmiyor. Ayrıca F6 Pro'nun dokunmatik hızı 480 Hz iken S23'ün ise 240 Hz. Aradaki farkı fark ettim diye bana soracak olursanız ben çok da fazla fark etmedim. Sadece dokunmatik tepkisi alıştığımdan farklıydı. Call of Duty oynarken ben adamları nişan alamadım. Büyük ihtimalle bu dokunmatik örnekleme hızından kaynaklı. Peki F6 Pro ekran konusu her konu daha mı iyi diye soracak olursanız bir konu haricinde evet daha iyi derdim. O üstün olamadığı konu ise ekran yenileme hızı. S23'ün ekranı adaptif 120 Hz, yani 24 ile 120 Hz değişebilirken F6 Pro'da ise maalesef böyle bir özellik yok. Ya 60 Hz açabiliyor ya 120 Hz açabiliyor. 120 Hz aldığınız zaman 60 Hz'e düşürebiliyor. 60'tan aşağı inemediği için güç tasarrufu sağlayamıyor. S23'te film izlerken 24 Hz'e kadar inerek ekstra güç tasarrufu sağlayabiliyor. Zaten bunu videolarımda da bahsetmiştim. Böyle bir durum maalesef F6 Pro'da yok. Adaptif 120 Hz 60 Hz'den daha az güç tüketiyor. Eğer böyle bir şey F6 Pro'da da olsaydı çok daha iyi batarya performansı olacaktı. Bunu batarya kısmına ekstra işleyeceğiz. Son olarak renk ayarlarından bahsedecek olursak F6 Pro'da birçok mod bulunuyor. Ekranı istediğiniz uzaya göre ayarlayabiliyorsunuz. Ve bunu sadece tek bir tuşa basarak yapabiliyorsunuz. Oldukça kolay. Buna karşın S23'te ise doğal ve canlı iki tane ayar bulunuyor. Bunun haricinde ayar yapmanız mümkün değil. Canlıyı aldığımız zaman ekran F6 Pro'dan daha canlı olabiliyor. Doğal aldığımız zaman neredeyse aynılar. Beyaz bir ekran açıldığında S23 ekranı sanki bir tık sarıya kaçıyor gibime geldi. Buna karşın F6 Pro ise bir tık daha maviye kaçıyor gibi. Ama uçuk mavi. F6 Pro'nun bu kadar çok renk ayarı sunması gerçekten çok iyi. Umarım ilerleyen zamanlarda Samsung böyle ayarlar getirebilir. Buradan az önce de bahsettiğimiz gibi batarya tarafına gelelim. Birinde 5000 mAh, diğerinde 3900 mAh batarya bulunuyor. F6 Pro'nun ekranı daha büyük olsa da bu boyuttan gelen bataryanın kazandırdığı kazanç daha fazla. Zaten videolarımda ben bundan çokça bahsettim. Ancak hala yorumlarda ekran daha büyük olduğu için daha fazla güç tüketiyor gibi yorumlar geliyor bana. Aslında bu tam olarak doğru değil. Yani evet, ekran büyüdüğü için daha fazla güç harcıyor ama bu ekran büyüklüğüne karşılık gelen pilden daha fazlasını geri kazanıyor. Ondan dolayı iPhone 16 Pro Max iPhone 16 Pro'dan daha ekran süresi verebiliyor ya da Samsung tarafına S24 Ultra S24'ten daha fazla ekran süresi verebiliyor. Aynı durumu burada düşünecek olursak F6 Pro'nun zaten daha iyi pil performansı vermesi beklenilen bir durum. Ancak durum tam olarak öyle olmuyor. Beni en çok şaşırtan şeylerden birisi de bu. Bendeki S23 oldukça eski ve pil sağlığının çok düşük olduğunu tahmin ediyorum. Birebir aynı koşullarda ve aynı çözünürlükte testler yaptım. 30 dakikalık Call of Duty oyununda S23 %16 pil tüketirken Poco F6 Pro ise %17 pil tüketti. F6 Pro'nun daha az güç tüketmesini beklerken daha fazla güç tüketmesi gerçekten biraz şaşırtıcı. 15 dakikalık Diablo oyununda her şey en yüksek ayardayken ve 60 FPS'teyken F6 Pro %8, S23 ise %9 pil tüketti. Burada F6 Pro bir tık daha iyi diyebiliriz. Ama 15 dakikalık oyun için bence bu iki tüketim de çok fazla. Oyun testi haricinde günlük kullanıma geldiğimizde her iki telefonları aynı şartlarda film oynattım ve tüketimlerini kontrol ettim. Film HEVC yani X265, bundan dolayı oynatırken daha fazla güç istiyor. Ayrıca film 4K Blu-ray'den 1080p riplenmiş. Bunu da belirteyim. Birebir aynı ayarlarda test ettiğimde F6 Pro %92'den %77'ye inmiş. Yani %15'lik pil tüketimi yapmış. Buna karşın S23 ise %80'den %68'e inmiş. %12'lik pil tüketmiş. Beklenilenin aksine S23 burada daha iyi performans gösterebilmiş. Bunun en büyük nedenlerinden birisi de ekran tarafında sıkça bahsettiğim adaptif yenileme.
Diğeri ise HyperOS'un verimsiz bir işletim sistemi olmasından kaynaklı olabilir. Çünkü birebir aynı şartlar oyunlarda bile beklenilen performansı verememişti. Ayrıca S23'teki olan işlemci overclocklu. Bunu birazdan işlemci tarafına değineceğim. Burada bahsetmemdeki neden overclock ekstra güç tüketici anlamına geliyor. Yani ekstra güç tüketen S23 F6 Pro'dan daha iyi performans gösterebilmiş. Batarya tarafındaki son testimiz YouTube testi. En yüksek kalite modu seçiliyken S23 2 saatin sonunda %100'den %88'e indi. Yerel oynatıcı ile birebir aynı tüketim yapmış diyebiliriz. F6 Pro ise %99'dan %86'ya inmiş. F6 Pro'da %13'lük pil tüketimi yapmış. S23 yine burada daha iyi bir sonuç verebildi. Ortalama ekran sürelerine geldiğimizde her ikisi de 6-7 saat ekran süresi verebiliyor. Medya tüketimi ağırlıklıysa bu ekran süresi 8 saate kadar varabiliyor. Aralarında bir diğer önemli fark bulunan şarj hızlarına bakalım. S23'ün 25 Watt'lık desteği F6 Pro'nun 120 Watt'lık desteğinin yanında oldukça sönük kalıyor. S23 ortalamada 1 saat 15 dakikada şarj olabilirken F6 Pro'da ise bu değer 20-25 dakika civarında. Poco'da aynı zamanda kutudan adaptör çıktığı için ekstra avantajlı diyebiliriz. Samsung'un 25 Watt artık arttırması gerektiğini düşünüyorum. Büyük modellerde ne kadar 45 Watt olsa da S24 Plus'ın detaylı inceleme videosunda aralarındaki farkları da gösterdim. Aralarında sadece 9 dakikalık fark var. Yani telefon gerçek anlamda 45 Watt'lık şarj olmuyordu. Eğer bunu merak ediyorsanız S24 Plus'ın detaylı inceleme videosunu izleyebilirsiniz. Pil tarafı da bu şekildeydi. Yeterince detaylı olduğunu düşünüyorum. Şimdi işlemci ve performans tarafına geçelim. Bu kısmı fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü her telefonla detaylı olarak karşılaştırdığım ayrı bir video var. O videoda oyun testlerini gerçekleştiriyorum. Bu performans tarafı konusunda daha detaylı bilgi almak istiyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. Burada sadece özet geçeceğim. F6 Pro'nun hem kasası hem de soğutma bloğu büyük olduğu için soğutma tarafına ekstra avantaj sağlıyor. Bu nedenden dolayı S23'e kıyasla performans daha uzun süre koruyabiliyor. Anlık performans gerektiren durumlarda S23 F6 Pro'ya kıyasla bir tık daha iyi. Yani S23'ün tepkiselliği daha iyi diyebiliriz. Ayrıca aralarında Geekbench'te anlamsız farklar oluştu. Bu testin kendisinden veya kullanılan işlemciden kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. S23'te 8 Gen 2 for Galaxy bulunuyor. Yani hız aşırtmalı bir işlemci. Buna karşın F6 Pro'da ise düz 8 Gen 2 bulunuyor. Bazı noktalarda aralarında fark oluşacağı anlamına geliyor. Zaten bunu benchmark testinde görebiliyoruz. Oyun testlerinde çok fazla fark olmamasının nedeni soğutma performansından kaynaklı. S23 küçük kasasına rağmen soğutma kısmında bir tık performanslı olsa da F6 Pro ondan çok daha iyi. Yani F6 Pro'nun büyük kasası ona avantaj sağlıyor. Bunlardan ayrı olarak bir noktaya daha değinmek istiyorum. O videoyu çekerken telefon Ağustos güncellemesi yüklüydü ve Ağustos güncellemesi telefonu aşırı kararsız hale getirdi. Fazla ısınıyor ve fazla güç tüketiyordu. Yani az önceki verdiğim batarya verileri veya o videoyu izlerseniz o videoda ısınıyor dememin nedeni bu güncellemeden kaynaklı. Telefonda şu anda Eylül güncellemesi yüklü ve Ağustos'a kıyasla daha stabil olduğunu söyleyebilirim. Eskiden 43-44 derecenin aşağı inmezken şu an 39 derecelerde geziyor telefon. Siz o videoyu izlemeden önce böyle bir bilgi vermek istedim. F6 Pro'nun bu tarafta en başarılı olduğu yer fiyatına göre verdiği RAM ve hafıza. 12 GB RAM ve 512 GB hafızayı S23'ün 256 GB versiyonu aynı fiyata satıyorlar. Her iki telefonun hafızası microSD ile arttırılamadığı için bu dahili hafızaya muhtaç hale geliyoruz. Kamera tarafına geçelim. Şunda şu var, bunda bu var demek istemiyorum. Çünkü bu videoyu izleyen biri hem S23 hem de F6 Pro'yu zaten biliyordur diye düşünüyorum. Bu yüzden sadece birkaç tane önemli bilgi verip direkt örneklere geçelim. F6 Pro'nun ana kamerasının büyüklüğü S23'ün ana kamerasıyla birebir aynı. Yani diyaframlar eşit olsaydı teoride aynı miktarda ışık alıyor diyebilirdik. Ancak diyaframlar aynı değil. F6 Pro'nun diyaframı daha açık. Bu da düşük ışıkta F6 Pro'nun daha iyi ışık toplayacağı anlamına geliyor. Bir diğer değineceğim taraf ise video tarafı olacak. F6 Pro'nun ana kamerası 8K 24 4K 60 gibi videolar çekebilirken Diğer iki kameranın maalesef çözünürlükleri oldukça düşük. Ultra geniş açı kamera maksimum 1080p, makro kamera ise maksimum 720p çekim yapıyor. Ön kamerada 1080p çekim yapıyor. Buna karşın S23 bütün kameralarıyla 4K 60 FPS çekim yapabiliyor. Ultra geniş açı kameraya kıyasladığım videoda F6 Pro'yu 1080p, S23 ise 4K koyacağım. Yani her ikisine maksimum çözünürlüğünü koyacağım oraya. Siz yorumlara yazmadan önce açıklamak istedim. Başka vermem gereken bilgi yok. Kamera tarafının açıklamasını videonun sonunda yaparız. Şimdi fotoğraf ve video örneklerine bakalım.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming.
Şu an her ikisiyle de 30 FPS olarak video çekim yapıyorum. Poco'da 1080p iken Samsung'da 4K olarak çekim yapıyorum ama Poco'daki renkler gerçekten rezalet diyebilirim. Şu an her iki telefonlara 30 FPS olarak video çekim yapıyorum. Mikrofon performansını aşağıdan kontrol edebilirsiniz. F6 Pro'da 1080p çekim yaparken S23'te ise 4K çekim yapıyorum. Maksimum bu kadar destekliyorlar. F6 Pro'daki renkler aşırı saçma geldi bana. S23'te çok iyi performans gösteremiyor ama F6 Pro bayağı kötü. Şöyle biraz hızlı yürüdüğümde de stabilizasyonunu görebilirsiniz. Her ikisinin renkler dediğim gibi kötü ama F6 Pro'da ayrıyetten bir kötü. Şimdi yoğun ve sert bir güneşin altındayım. Gözümü zar zor açıyorum. S23'teki görüntü daha güzelken Poco F6 Pro'daki görüntü hala çok kötü. Yani hem gölgede hem güneş altında bu şekilde performans veriyor. Bu tarafta bence kazanan kesinlikle S23.
Trapped inside a dream, could have sworn it used to be our home. Echoes filled the streets, in the crowd feeling all alone. Sat right there, oh so quiet, try to hide it. If a new thought formed, we would swallow it down. Empty stares, never question the illusion. If you play along, they will leave you to drown. Stand up, 'cause we are the movement. Don't stop, straight into the dark. Wake up, 'cause this is the moment, and every fire starts with a spark. A revolution. Stand up, 'cause we are the movement. Don't stop, straight into the dark. Wake up, 'cause this is the moment. Every fire starts with a spark. A revolution. A revolution. A revolution. Whispers from the past, like embers inside our souls. Truth will always last. A part of us they can't control. Stayed right there in the silence. Fear is sightless, we will not conform. No, we're not backing down. Stand up, 'cause we are the movement. Don't stop, straight into the dark. Wake up, 'cause this is the moment. And every fire starts with a spark. A revolution. We are the movement. Straight into the dark. This is the moment.
Fotoğraf ve video örnekleri hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bu iki telefonun kamerasını kıyasladığım için eleştirenler olabilir. Yani genellikle şöyle yorumlar yapılıyor. F6 Pro kamerası ön plana çıkmıyor. E tamam da bu telefon S23'te aynı fiyata satılıyor ve aynı işlemciyi kullanıyor. Birinin kamerası diğerinden daha kötü olmaması gerekiyor. Üstelik biri Poco. Belki çoğu kişinin bilmediği bir marka. Xiaomi'nin alt markası. Hatta alt markasının alt markası. Çünkü Xiaomi'nin bir altı Redmi, onun da bir altı Poco. Buna karşın Samsung'la aynı fiyata satıyorlar ve kamera tarafı oldukça kötü. Yani F6 Pro kesinlikle fiyat performans ürün değil. Bunu şimdiden belirtebilirim. Eğer S23'te F6 Pro arasında 5-6 bin liralık fark olsaydı o zaman belki derdik ki kameradan kısmışlar ama fiyat performans ürünü yapmışlar. Ama onu da diyemiyoruz. Neyse, arayüz kısmına devam edelim.
Kamera tarafını videonun sonunda yorumlayacağız. Aralarında uçurum olan bir diğer yer ise burası. Daha önce One UI 4, 5, 6, MIUI 11, 12, 13 ve HyperOS 1 kullandım. Yani her iki tarafın ortalama ne kadar geliştiğini biliyorum. Ve şunu rahatlıkla söyleyebilirim, Samsung zaman içinde oldukça gelişirken Xiaomi ise aynı motivasyonla gerilemeye çalışmış. MIUI 14'ü daha önce kullanamadım, o yüzden saymadım orada. Xiaomi sağ olsun MIUI 12 ile çıkan X3 Pro'ya sadece MIUI 13 güncellemesi verdi. 14 vermedi. O telefonu sadece bir güncelleme verip bıraktılar. HyperOS stabil olmayan, reklamlarla dolu ve birçok yerde görselliği zayıf olan bir arayüz. Reklamları kapatabiliyorsun, ayarlardan kişiselleştirmeyi kapat diyenler için detaylı inceleme videosunda zaten ben bundan bahsettim. Kişiselleştirmeyi hem ayarlardan hem de uygulamanın ayarlarından kapatmama rağmen hala reklam gelmeye devam ediyordu. Reklam kapatmayın o videoda gösteriyorum ama her giriş çıkışta onayla onayla diye dayatması gerçekten can sıkıcı. One UI HyperOS'e göre çok daha ileride ve gelişmiş bir arayüz. Hem daha stabil, hem daha kişiselleştirebilir, hem de daha tepkisel çalışan bir arayüz. HyperOS kullanırken sistemin anlık takılmalarına rastlarken One UI'de ise buna daha az rastlıyorum. One UI'de Good Lock gibi kişiselleştirmeyi zirveye taşıyan uygulamalar varken HyperOS'te ise maalesef bunlar kısıtlı. En basitinden One Hand Operation ile uygulamadayken ve oyundayken anlık borsa takibi veya ufak tefek uygulama açma işlemlerini yapabiliyorum. Bunun çok daha iyi hali F6 Pro'da da bulunuyor ama kesinlikle One UI'deki kadar iyi değil. Arayüz kısmına başka bir şey söylemeye gerek duymuyorum. Ben HyperOS'i genel anlamda beğenmedim. Hoparlör tarafına geldiğimizde her ikisi de birbirlerine yakın performans gösterebiliyor.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Seçim yapmam gerekseydi ben büyük ihtimalle F6 Pro'yu tercih ederdim. Ses yükseklikleri aynı olsa da sanki kalitesi bir tık daha iyiydi. F6 Pro'daki olan baslar S23'e kıyasla bir tık daha hissedilebilir. Ancak F6 Pro'nun yine burada bir dezavantajı bulunuyor. Ses yüksekliğini %80'in üzerine aldığınız zaman arka kapak oldukça fazla titremeye başlıyor. Eğer telefon elinizdeyse sizi rahatsız ediyor. Bu durumun aynısı X3 Pro'da da vardı. F6 Pro'da hala değiştirmemişler. Bu tarz bir titreme S23'te bulunmuyor. Bağlantı tarafına geldiğimizde Wi-Fi ve tip C haricinde fark bulunmuyor. Her ikisi de Wi-Fi ve Bluetooth ile sorunsuz iletişim kurabiliyor. F6 Pro Wi-Fi'yi destekliyor.
Ancak 1 gigabit olan interneti her ikisi rahatlıkla verebiliyor. Türkiye'nin internet ortalaması 33 megabit olduğundan dolayı Wi-Fi 6 ile 7'nin farkını uzun süre anlayamayacağız gibi duruyor. Tip C tarafında ise aralarında farklar bulunuyor. Bu fark sadece veri aktarım hızına değil, F6 Pro dışarı görüntü aktaramıyor. Yani bu tarafı DisplayPort gibi kullanamıyoruz. S23 ise sadece görüntü olarak çıktı vermiyor. Neredeyse bağlandı olan ekranı bilgisayara çevirebiliyor. DeX gerçekten güzel, stabil ve iyi çalışan bir özellik. S23 hem kablosuz şarj olabiliyor hem de diğer cihazları kablosuz olarak şarj edebiliyor. F6 Pro'da ise böyle bir kablosuz özellik yok. Yani kablosuz şarj da olamıyor. Tabi ne kadar kullanılır burası tartışılır. Ben ters şarjı bazı durumlarda kullanabiliyorum. Dışarıdayken kulaklığımı falan şarj edebiliyorum. Ama ben S23'ü kablosuz şarj etmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü çok fazla ısınıyor. S23'te IP68 sertifika bulunuyor. Bu sayede suya ve toza karşı dayanıklı. Ama siz sakın suya sokmayın. Çünkü garanti haline girmiyor. F6 Pro'da ise böyle bir iddia bulunmuyor. Sadece IP54 sertifikası bulunuyor. Yani sıçramalara karşı dayanıklı. Ve son değinmek istediğim yer parmak izi sensörleri. F6 Pro'nun ekranında optik bir parmak izi okuyucu var. Küçük flash patlatarak parmak izimizi okuyabiliyor. Buna karşın S23'te ise ultrasonik parmak izi okuyucu var ve ses dalgalarıyla sizin parmağınızı okuyabiliyor. Ses dalgalarıyla çalıştığı için ışığa ihtiyaç duymuyor. Gündüz de sıkıntı olmasa da gece de optik parmak izi okuyucu sizi rahatsız edebiliyor. Buraya kadar yeterince detaylı karşılaştırdık diye düşünüyorum. Şimdi kendi yorumlarımdan bahsedip videoyu sonlandıralım. Ekran konusunda F6 Pro daha iyi bir panele sahip. Hem yüksek çözünürlüğü hem daha yüksek renk doğruluğu hem de boyutu da daha mantıklı bir seçenek. Tabi bu ekran boyutu kişisel. Bazıları büyük ekran değil de küçük ekran telefonları daha çok beğeniyor. Ben de bu küçük ekran telefonları beğenen taraftayım. Ama oyun oynarken veya film izlerken büyük ekran telefonda film izlemek veya oyun oynamak çok daha iyi geliyor. F6 Pro'nun bu taraftaki tek eksisi adaptif yenilemenin olmaması. Bu sayede güç tasarrufu yapamıyor. Buradan batarya tarafına geldiğimizde F6 Pro beni hayal kırıklığına uğrattı. Kullanımı sürekli 1080p yapmama rağmen S23'ten daha iyi pil performansı gösteremedi. Çokça tekrar ettiğim gibi bendeki S23 eski. O eski olan S23'ten bile daha iyi değilse sıfırından daha kötüdür diye düşünüyorum. Sizin için kıyaslayacak olursak, yani 0 bir S23 ile F6 Pro'yu kıyaslayacak olursak büyük ihtimalle S23 daha iyi performans gösterecektir. F6 Pro ise bu açıyı 120 Watt'la kapatmaya çalışıyor. İşlemci ve performans tarafı için ekstra yorum yapmayacağım. Size o bahsettiğim detaylı performans videosunu izleyebilirsiniz. O videoda yorumda yapmıştım, bundan dolayı kendimi tekrar etmek istemiyorum. Gelelim kamera tarafına. Burası için yorumu şimdi yapacağımı söylemiştim. F6 Pro'nun ana kamerası iyi fotoğraflar çekebilirken diğer kameralar oldukça kötü. Ana kamera da bazen kötü fotoğraflar çekebiliyor ancak güzel çektiği birçok sahnede bulunuyor. Ultra geniş açı kamera, makro kamera veya ön kamera oldukça kötü. Bunlar bence çok da kullanılabilir değil. Özellikle fiyatını hiç hak etmiyorlar. Bu fotoğrafta bile kötüyken video tarafına geldiğimizde ekstra kötü. Eğer fotoğraf çekimlerini bir tık daha iyileştirmek istiyorsanız yukarı bir video bıraktım. Onu da izleyebilirsiniz. Tekrardan F6 Pro'nun stok kamerasına baktığımızda renk doğruluğu oldukça kötü. Sadece renk doğruluğu değil, netlik tarafı da oldukça kötü. HDR de oldukça kötü çalışıyor. Neresinden tutsam elimde kalıyor. Sıkça bahsettiğim gibi F6 Pro'nun kamera performansı kesinlikle fiyatını hak etmiyor. Bu fiyatlarda böyle kamera koymamaları gerekiyordu. S23'ün ise sarı çekme eğilimi hala devam ediyor. Bu telefonun yanında bir tık daha belirgin hale geldi. Şu sarı çekme ve 50 megapikselli renklerin saçmalığını düzeltirlerse Ki artık zannetmiyorum. Bence bu fiyattaki kamera performansı çok çok daha iyi olacaktır. Arayüz tarafına geldiğimizde One UI kesinlikle HyperOS'ten çok daha iyi. Bence burayı çok fazla yorumlamaya gerek yok. Neden sevmediğimi merak edenler için detaylı inceleme videosunda arayüz bölümüne giderek bunu öğrenebilirler. Genel olarak fiyatlarını düşünecek olursak S23'ün daha mantıklı bir seçenek olduğunu düşünüyorum. F6 Pro bazı yönlerden çok iyi bir telefon. Ancak bulunduğu fiyatı hak etmeyen kamera ve arayüzü bulunuyor. Xiaomi'nin artık bence şu saçma sapan reklam olayından kurtulması gerekiyor. Ben S23'ü daha çok beğendiğimi ve onun daha mantıklı bir seçenek olacağını söyledim. Peki F6 Pro'yu kimler tercih etmeli? Biraz da bundan bahsedelim. Başta alacak kişilerin HyperOS'u oldukça beğenmesi gerekiyor. Eğer zaten arayüzü beğenmeyen biriyseniz kesinlikle bu telefona bakmayın. Daha önce MIUI veya HyperOS kullanmayan bir arkadaşıma verdiğimde arayüzünü hiç beğenmedi. Bunu ona istinaden söylüyorum. Diğer bir kriter ise kameradan hiç beklentisi olmaması gerekiyor. Ana kamerayla bazı kullanılabilir sonuçlar çıkarabilseniz de diğer kameraları kullanamıyorsunuz. Eğer bu iki kriter sizin için uygunsa F6 Pro medya tüketimi ve oyun için çok iyi bir telefon. Ekran boyutu ise yine medya tüketimi veya oyun oynamak için yeterli, hatta çok iyi bile denilebilir. Medya tüketiminden kastım YouTube'da video izleme veya film veya dizi izleme gibi. Oyun oynarken S23'ten bir tık daha fazla güç tüketse de 120 Watt adaptörle beraber çok kısa sürede kendini doldurabiliyor ve çok kısa sürede oyuna tekrardan hazır hale gelebiliyor. Aynı durum için S23'te yaklaşık 1 saat beklemeniz gerekiyor. Bir diğer avantajı ise kutudan adaptör, kılıf veya ekrana koruyucu film uygulanmış şekilde geldiği için sizi ekstra masraftan kurtarıyor. Bu konuda Çinli firmaları tebrik ederim. F6 Pro'nun inceleme videosunda da böyle söylemiştim ve Xiaomi'yi takdir ediyorum demiştim ama sanırım nazar değdi. Çünkü Avrupa'da satılan Xiaomi 14T'lerin içerisinde adaptör çıkmıyor. Eğer T serisinde de böyle duruma geçildiyse ilerleyen zamanlarda orta seviyeden de adaptör çıkmayacaktır. Umarım ülkemizde de böyle bir adım atmazlar. Türkiye'de satılan 14T'lerin içerisinde adaptör çıkıyor diye biliyorum. Bu videoda paylaşacaklarım bu kadardı. Bu fiyat aralığında tercih yapacak olsaydım büyük ihtimalle yine S23 alırdım. 14T ve Honor 200 Pro'yu test etmediğim için onlar hakkında yorum yapamıyorum. Her şey kağıt üstünde olduğu gibi olmayabiliyor. Bu video umarım size faydalı olmuştur. Elimden geldiğince her detayına inerek ikisini kıyaslamaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz beğen ve hype tuşuna basabilirsiniz. Abone olup destek olmayı unutmayın. Hala aklınızda sorular varsa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.